Uzun süren bir dolandırıcılık davasından sonra tekrar cinayete dönebildik. Mehmet Topaloğlu cinayeti ve eldeki deliller ve şahitlere göre tek şüpheli Ahmet Bey. Cinayetin başından beri sorulan tek bir soru var. Ahmet Bey neden silahlı bir katili kovaladı? Silahtan korkmadı mı? Sonuçta katil onu da vurabilirdi. Peki kovaladı ama kimden şüphelendi? Sonuçta o köyde yaşayan biri ise boyundan, posundan, yürüyüşünden tanıyabilirdi. Her ne kadar yüzü maskeli bir katildi dese de o köyde yaşayan insanlar kimin kim olduğunu giyinmesinden, yürümesinden bile tanır. Hepimiz çevremizdeki insanları tanırız. Yüzleri maskeli olsa bile yürüyüşünden, giyiminden, omzundan, duruşundan tanırız. Cuma günü yayında Ahmet Bey'in çocukları ve karısının Ahmet Bey'in aslında ağıla doğru gittiğini söylemişlerdi. Yani jandarmaya bu yönde ifade vermişler. Ahmet Bey ağıla doğru gittiğini kabul etmiyor. Ona kalsa çocukları bıraktı, arabayı alıp gelecekti. Evet, araba ağıl tarafındaydı ama ağıla uğramayacaktı. Ama laf arasında öğrenildi ki aslında ölen Mehmet de koyunları getirip Ahmet'in ağılına bırakacaktı. Yani Ahmet o saatlerde Mehmet'in ağıla geleceğini biliyordu. Zaten katilin de Mehmet'in o saatlerde oradan geçeceğini biliyor olması gerekiyor. Anlattıklarına göre bazen Mehmet dağda kalıyor, ona yemek götürüyorlardı. Peki Mehmet dağda bazen yalnız kalıyorsa katil neden Mehmet'i dağda öldürmedi? Ya da köye gelene kadar neden öldürmedi? Neden o kadar ıssız yer varken Ahmet'in gözleri önünde oldu? Cinayet anında hadi Ahmet de orada tesadüfen. Peki katil neden Ahmet'i de öldürmedi? Görgü tanığı eksilmiş olurdu. Katili sadece Ahmet gördü. Onun demesine göre katili kovaladı. Köyün sakinlerinden Adem Bey, aynı zamanda jandarma ifade veren diğer bir görgü tanığı, olay yerinde sadece Ahmet'i gördüğünü söylemiş. Ahmet'i kaçarken gördüğünü söylemiş. Yani olay yerinde Ahmet'ten hariç katili gören kimse yok. Burada birkaç ihtimal ve şüphe var. Acaba bunların hepsi Ahmet'in bir planı mı? Şahitleri olacaktı. Ben evdeydim, çocuklarımı arabayla gezdirecektim gibi. Olay yerinde birisi Ahmet'i gördüğünde ise Ahmet koşarak oradan uzaklaşacak ve Ali Murat'ın evinin olduğu tarafa gidecekti. Nitekim öyle de oldu. Ahmet'e göre belki de Ali Murat'ın o gün o saatte evde olmaması gerekiyordu. O yüzden Ali Murat'ın evine gittiğinde Ali Murat'a değil de babasına seslendi.
Yoksa siz silahlı bir katili kovalayacak kadar gözünüz kararsa eğer, katil sandığınız kişinin evine gittiğinizde de direkt onun ismiyle seslenmeniz gerekirdi. Ama Ahmet Ali Murat'ın babasına seslenmişti. Aslında orada e, bahanesini bulduğu konu da var bence. Programda sormadılar ama o gün Ahmet'in e, dışarıda bir katil var demek yerine sulama günlerini sormasının sebebi, acaba Ali Murat bugün sulama günü sizde, sen neden evdesin ki demek miydi? Yani Ahmet aslında Ali Murat'ın o gün evde olmadığına emindi. Ve gidip babasına seslendi ki sadece babası çıksaydı dışarı, Ali Murat evde olmasaydı diyecekti ki bak amca Mehmet vuruldu, vuran da senin oğlun Ali Murat. Belki tarlaya kaçmıştır diyecekti. Ve suç tamamen Ali Murat'a kalacaktı. Yani bu bir plan olabilir. E tabi Ali Murat evde olunca şahitleri de oldu. Karısı, çocukları, babası. Ve plan o an suya düştü. Belki de onun şaşkınlığıyla şimdi ben ne yapacağım diye düşünerek katili veya köydeki bir cinayet mevzusunu, eli silahlı birinin dolaştığını söylemedi. Hani diyor ya belki babasından çok ben üzülmüşümdür, o yüzden en çok ben ağlamışımdır diye. Aslında belki de planının tutmamasına üzüldü. O yüzden silah mevzuları jandarmaya söylendi, söylenmedi, elini yıkadı, yıkamadı, olay yerindeki mermilerin yeri değiştirildi. Ama aslında o gün ağılda bir kavga oldu bence. Belki bu Müge Anlı'nın kastettiği gibi yasak bir ilişki yüzünden olan bir şeydi. Yani Mehmet belki evli biriyle ilişki yaşıyordu. Belki de köylülerin çalınan koyunlarının parasıyla alakalı bir durumdu. Yani ortada ya para mevzusu var ya da yasak aşk. Bugünkü yayında ise çok farklı şeyler öğrendik. Aslında çok şaşırtıcı şeyler. Mehmet öldüğü zaman Ahmet'in karısı hafızasını yitirmiş. Ahmet'in annesi baygınlık geçirmiş. Hatta Ahmet ve Ahmet'in eşi o kadar üzülmüşler ki Ahmet ilaçlarla uyuyabiliyormuş, eşi de bilinç kaybı yaşıyormuş. Ve hastaneye falan yetiştirmişler. Bugünkü yayında da Ahmet'in eşi çok üzgündü. Evet, herkes üzülür. Herkes tanıdığı birinin ölmesine, öldürülmesine çok üzülür. Ama hiç kimse e, o kişinin ailesi kadar üzülmez. Baygınlık geçirmesi gereken birisi varsa o Mehmet'in annesi, babası ya da kardeşleri olması gerekirdi. Ya da bilinç kaybı yaşayacak, hafızasını yitirecek kadar üzülecek birileri varsa bu kesinlikle Mehmet'in ailesinden birileri olması gerekirdi. Peki neden bu aile bu kadar üzüldü? En anlaşılmaz nokta bu bence.
Bugün laf arasında aslında Ahmet bazı şeyleri ne kadar duymadığını ispat etmeye çalışıyordu. Ve dedi ki e, cinayet olduktan sonra gece yatarken karımı hastaneye götürmüşler, yanımdan yataktan almışlar, ben onu bile duymamışım. Kim almış dediklerinde eniştem falan dedi. Müge Anlı da sordu. İnsanların cenaze evine gitmesi lazım. Asıl herkesin cenaze evinde kalması lazım. Peki neden millet sizin evinize gelip kalıyor dedi. Bu konu laf arasında kaynadı belki ama çok önemli bir noktaydı bence. Çekindikleri bir şeyler mi var ki tüm akrabalar bir anda Ahmetlerin evinde toplandı? Yani düşünsenize, bir komşunuz öldürülüyor, sizin tüm akrabalarınız size geliyor. Neden? Veya siz baygınlık geçiriyorsunuz, bilinç kaybı yaşıyorsunuz. Neden? Peki şu noktaya tekrar dönelim. Ali Murat'ın şahitleri var ve Ali Murat'ı artık söyleyemeyiz. Söylesek de kimse inanmaz. E Mehmet'in başka kavga ettiği bir genç daha var. Hazır o da köye bir geliyor bir gelmiyor, nerede olduğu belli değil. Ahmet bir de onun ismini vermişti. Özellikle bu pijama takımı altındaki eşofman gibi bir şeyden dolayı. O eşofmanı o çocuğun üzerinde gördüm demiş. E, bugün öğrenildi ki o çocuk da aslında çalışıyormuş ve iş yerindeki arkadaşları şahit. E, kimse kalmadı. Ortalıkta sadece yalan söyleyen veya konuları saptıran tek bir kişi var ve maalesef bu kadar ifadenin ortasında da göze batan tek bir kişi var. Ahmet Bey. Ve bugünkü yayında dikkat ettiniz mi bilmiyorum ama çok fazla kızardı, gözlerini kaçırdı. Şevki Bey onunla konuşurken cevap vermedi. Aslında cevap vermek istediği şeye cevap verip cevap vermek istemediğinde konuyu dağıtıyor tamamen. Ama bugün ben Ahmet Bey'i de çok üzgün, düşünceli ve heyecanlı gördüm. Tıpkı eşi gibi garip buldum. İkisi de bazen boş boş yere bakıyorlardı. Siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz merak ediyorum. Yorumlara bekliyorum. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.